Eğer birine bağlanmaktan veya ilişkiden uzaklaşmak istiyorsanız, unutmak zaman alabilir. Ancak bazı adımlar atarak bu süreci hızlandırabilirsiniz. birinci. Zihinsel odaklanma. Başka şeylere odaklanarak zihninizi meşgul edin. Yeni ilgi alanları edinin veya hobilerle meşgul olun. İkinci. Sosyal çevre. Kendinizi yeni insanlarla çevreleyin ve farklı sosyal etkinliklere katılın. Yeni ilişkiler kurmak, eski ilişkinin etkilerini azaltabilir. Üçüncü. Kişisel gelişim. Kendinizi geliştirmek için zaman ayırın. Kitap okuma, spor yapma veya bir kursa katılma gibi aktivitelerle kendinizi geliştirin. Dördüncü. Hatıralardan kaçınma. Eskiden beraber vakit geçirdiğiniz yerlere gitmekten veya ortak arkadaşlarla buluşmaktan kaçının. Bu, hatıraların yeniden canlanmasını önleyebilir. Beşinci. Zaman verin. Unutma süreci zaman alabilir. Bu yüzden kendinize sabır gösterin. Zamanla bağlandığınız kişiyi unutmak daha kolay hale gelecektir.